Herkese merhabalar, ben Efzud. Arkadaşlar bugün Mercedes Mengerler'e gittim. Uzun zamandır istediğim bir C kasa vardı. Almak istiyordum. Bayramdan sonra gelirseniz yeni araç listeleri açıklanacak. Size de bir tane Mercedes veririz demişlerdi. Ben de bugün atladım gittim. Fiyatlarını öğrenmek için. Ee, mağaza müdürü, showroom müdürü karşıladı. Bayramdan sonraki ilk pazartesi. Tabi bu arada aracın şu anda internetindeki resmi satış fiyatı bir milyon altı yüz bin lira. Liste fiyatı A M G'si. Ee, standart A M G paketi olanı, herhangi bir şey dahil değil. Ee, araç ne zaman gelir dedim. Siparişinizi vereceksiniz, yüz bin lira hesaba yatıracaksınız. Sizin için e, şeyi oluşturacağız, sipariş oluşturacağız. Aracınız Eylül sonu teslim ve Eylül sonunda araba fiyatı ne kadar olursa, yani bizdeki fiyatı, bizim istediğimiz fiyat ne kadar olursa, dolar euro ne kadar artarsa bizim istediğimiz rakamla ona göre mukayese edeceğiz. Size arabayı vereceğiz. İyi. Tamam, güzel. İşte arabada bazı ufak tefek e, farklar var. Ben mavi istedim mesela. Onun farkı var iki bin sekiz yüz. on dokuz kollu, on dokuz inç e, çok kollu jantları var. Mesela yirmi bin lira ona yazmış. Böyle ufak tefek, burada şu anda bir şey yok. Ufak tefek artıları var. İç aydınlatma beş bin lira, Keyless Go on bir bin lira gibi, yani bazı ilavelerle araba ne kadara geliyor arkadaşlar? Şimdi toplamda aracın bedeli bir milyon altı yüz altmış dört bin lira. Beyefendi bir milyon altı yüz altmış dört bin üzerine bir çizik attı. Ben dedim herhalde indirim yapacak. Dedi ki bu araba dedi bin dokuz yüz lira. Nasıl olur dedim yani. bin dokuz yüz lira. Dedi ki biz üstüne dedi kendi karımızı koyuyoruz dedi. Yani üstüne tekrardan kar koyuyoruz. Piyasada yüksek olduğu için biz de üzerine kar koyuyoruz dedi ya. Biz altta kalır mıyız dedi yani. Biz de dedi üzerine kar koyacağız. E bir milyon dokuz yüz bin. Ne zaman? Eylül sonu teslim. Peki Eylül sonunda döviz artarsa o zaman fiyat da artar. Yani iki milyona kadar çıkabilir. Belli olmaz. Arttığı rakama bağlı. Ama bununla yetinmiyoruz. Ne yapıyoruz peki dedim. yirmi beş bin lira değerindeki pastacılığı da size, siz diyor almak zorundasınız diyor. Artı bir yılda diyor arabayı satamazsınız. Bak şimdi bir yıl diyor arabayı satamazsın. Paraya ihtiyacın oldu satamazsın. Ne bileyim. Yani beğenmedin arabayı, kullanamadın, sana küçük geldi, dar geldi veya gidişi hoşuna gitmedi. Gaza bastın, tatmin etmedi yani. Satacağım dedin. Yo, bir yıl satamazsın. Bir yıl kullanmak zorundasın. Bakın arkadaşlar, etik diye bir şey var. Tamam mı? Yani ticaretin de bir etiği vardır. Yaşamın da bir etiği vardır. Eğer ki bunu yapan Yani Mengerler değil, yani Mercedes değil de bir başkası olsa daha farklı şeyler konuşurduk ki Mercedes gibi kurumsal bir firmadan bahsediyoruz. Yani sözün özü, bu araba bize bir yılda satamayacaksın. Hadi o kısmını geçiyorum. Kullanacağız. Kullanalım. Biz zaten beş yıl altı yıl arabamızı kullanıyoruz. Ondan yana sıkıntı yok. iki milyona falan gelecek yani C serisi. E ben peki bunu aldıktan sonra bir milyon altı yüz bin liralık arabayı neden iki milyon alayım ya? Yani hoşuna giden varsa, ya ben bir milyon altı yüz lira araba iki milyon alırım diyen varsa helal olsun. Yani adamın hoşuna gidiyordur. Fazla para vermek. Yani bir şey diyemem ona da. Bilmiyorum, bana tuhaf geldi arkadaşlar. Paylaşma gereği duydum. Siz de paylaşın. Siz de eşinize dostunuza paylaşın. Siz de yorumlarınızı yazın. Ne düşünüyorsunuz? Yani başına gelen var mı? Bu arada bu beyefendinin kendi el yazısıdır. Ben bu tarihte oradaydım. Kimseye iftira atma gibi bir derdim de olmaz. Öyle bir karakterde de değilim zaten. Ee, bilmiyorum yani bana aşırı geliyor. Bazı şeylerin aşırı geliyor. Bunu yapan kurumsal firma olması bana aşırı geliyor. Yani böyle şeyler yapmayın. Hoş şeyler değil. Ne gerek var ya? Koskoca Mercedes'in dünya devisin ya. Dünya devisin. üç yüz lira mı istiyorsun? Göndereyim hesabına. Ha bir de şu var. Şimdi bir dokuz yüz ama sana o gün diyecek ki kardeşim bu bir dokuz yüz fiyat artmadı, oynamadı. Hadi eyvallah böyle kaldı. Aradaki farkları da o şeyleri de geçiyorum. Trafiği bizden yaptır, bir yıl satma. İşte pastacıyla seramiği de bizde yaptır. O fiyatları da geçiyorum. bir milyon dokuz yüz bin. bir milyon dokuz yüz bin lirayı o gün diyecek ki bir milyon altı yüz altmışını şeye yatır, bankaya yatır, geri kalanı da elden ver. Der mi demez mi? Bak. Onu da faturalandırır mı faturalandırmaz mı? Orasını bilmiyorum. Bu muamma. Bu kısım benim yorumum. Yani onunla alakalı bir şey konuşmadık. O yüzden bir şey diyemem. Yani bu yazı, bu görüştüğüm kişi tamamen kendisine aittir. Böyle bir karalama kampanyası da yok. Zaten karalama kampanyasına gerek yok. Herkes kimin ne olduğunu artık biliyor yani. Kimin neler yaptığını biliyor. Ya bu toplam olarak da totalde, işin totalinde ikinci el piyasasına da yansır. Tamam mı? Yani sözde ikinci el piyasasını korumak, aracın gerçek kullanıcısına ulaşmak için yapılmış bir kampanyanın ne kadar yanlış yapıldığıyla alakalı bir şey konuşuyoruz. De ki bir yıl satamazsın. Eyvallah. Zaten razıyız. İki yıl satamazsın da ona da razıyım. Beş yıl satma de ona da razı geleyim ya. Madem öyle kullanıcısına satmak istiyorsan böyle bir şart koşarsın, ben de satmam arabamı. Zaten bu arabayı biniyorsam öyle de param vardır yani.
Arkadaşlar kanalın ilk videosu biraz sitemkar bir video oldu. Ama maalesef yapacak bir şey yok. Ee, lütfen arkadaşlar paylaşın. Eşinize dostunuza da gönderin. Gerekli me- mecralarda tanıdıkları olanlar da göndersin. Hoş bir şey değil. Tasvip etmiyorum. Yanlış buluyorum. Ülkemize, milletimize, insanımıza yanlış. Bunu yapan kendimiziz, başkası değil. Bunlardan uzak duralım. Bu tarz şeyleri yapmayalım. Konuşulacak, anlatılacak çok şey var. Videoyu uzun tutmak istemiyorum. Tekrardan başka farklı içeriklerle, farklı videolarla karşılaşacağız. Sizinle bir araya geleceğiz. Kendinize iyi bakın. Ee, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. İlk videolar olduğu için beğenelim. Paylaşalım. Takip edin, ileride güzel videolar gelecek. Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.